Herkese tekrar merhaba. Diyetisyenliğin Geleceği Bugün Başlıyor oturumunda Emre Doğru ile birlikte Diyetim kurucusu ve CEO'su kendisi. Aslında dünya hızlı bir şekilde ilerlerken bir yandan da tabii ki ihtiyaç duyduğumuz bazı portallar ya da bazı kanallara olan ihtiyacımız da artıyor. Diyetim de aslında bunlardan bir tanesi. Ben aslında uzun lafı kısası size bırakayım. Siz lütfen önce bir Diyetim nedir bize onu anlatın ve ondan sonra da birlikte ilerleyelim.
Tabii ki. Öncelikle herkes hoş geldi. Ben de burada bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Organizatörümüz Çağlar Bey'e de ayrıca özellikle teşekkür ediyorum. Diyetim mobil uygulaması 2,5 yıldır sahada olan, Türkiye'nin birçok şehrinde birçok diyetisyenle aktif şekilde çalışan, on binlerce danışanın telefonlarına indirip kullandığı güçlü bir mobil uygulama. Bugüne kadar büyümemizi çok açıkçası sınırlandırmıştık ama artık daha hızlı büyümenin zamanı geldi. Sizlerin arasında olarak Diyetim'in tanıtımıyla beraber çok daha iyi konumlara geleceğimizi düşünüyoruz. Buradan duyurmak da bizim için önemli. Diyetim uygulamasını Türkiye'de ilk yapılan uygulamalardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Halihazırda tabii ki her gün teknolojik bir çağda olduğumuz için yeni uygulamalar sürekli güncel olarak devreye alınıyor. Her gün yeni duyurular görüyoruz, yeni uygulamaların geliştirildiğine dair. Biz de öncü olmanın avantajını kullanacağımızı düşünüyorum. Epey yol aldık. Daha iyisi olması için de bugün de güçlü bir sloganla, özellikle siz değerli diyetisyenlerin katkılarıyla gerçekten geleceğinizi, mesleki hayatınızdaki geleceğinizi çok iyi inşa etmenin bir çözüm ortağı olarak burada bulunuyoruz.
Ben aslında diyetisyen, evet diyorsunuz ama bence Diyetim uygulaması sadece diyetisyenleri, bütün sağlık profesyonellerine aslında hitap eden bir program.
Evet.
Peki program biraz içeriğini anlamak istiyoruz. Yani program nedir?
Hı hı.
Diyetim içine girdiğinde ne oluyor? Neyle karşılaşıyoruz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Öncelikle Başında da söylediğiniz gibi uygulamamızın ismi Diyetim, fakat yakın zamanda aldığımız taleplerde iç hastalıkları uzmanı, 3 adet iç hastalıkları uzmanı uygulamayı kullanmak için bize başvurdu. Biz bunu sınırlandırmıyoruz. Sadece bizim start noktamız diyetisyenler olduğu için biraz daha fokusumuz diyetisyenler olduğunu söyleyebilirim. Ama her uzman hekim için, her uzmanlık branşı için bu uygulamanın kullanılmasının uygun olduğunu söyleyebilirim. Bizim sunduğumuz hizmetler birazcık açmak gerekirse uygulamanın çeşitli modülleri var. Bu uygulama kapalı bir sistemde çalışmakta. Yani danışan ve diyetisyenin verilerinin gizliliğini biz büyük bir hassasiyetle korumaktayız. Bunu çok önemli bir şekilde gözetmekteyiz. Uygulama içerisinde danışanların diyetisyenle iletişim kurabilmesi için mesajlaşma modülü bulunmakta. Görüntülü görüşme özelliği biliyorsunuz pandemiyle beraber hayatımızda artık çok daha önemli bir yere sahip online görüşme, online diyet. Bu özelliği kullanmak için de görüntülü görüşme özelliğimiz mevcut. Bunun sağladığı bize fayda şu: telefon numaramızı, WhatsApp'ımızı vesaire sosyal yaşantımızı etkileyecek derecede danışanımızla paylaşmamıza gerek kalmıyor. Bu iletişimin tamamını uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Bizim sağladığımız hizmetlerin en başında bu geliyor. Uygulamada beraberinde randevu ekranlarını yönetebiliyoruz. Günümüz koşullarında gerçekten ekonomik şartlar oldukça ağırlaştı. Birçok platforma diyetisyenler aylık ciddi ücretler ödemekte. Bizim uygulamamız tamamen ücretsiz bir şekilde bu hizmetleri sunuyor. Randevu ekranlarını kullanılmakta. Bu randevu ekranlarını geliştirmeyi, güncellemeyi planlıyoruz. Şu anda çok iyi bir yazılım partneriyle çalışmaktayız. Buradan elde edeceğimiz sonuçlarla çok daha kullanılabilir bir uygulama haline, çok daha güçlü bir uygulama haline her geçen gün gelmekteyiz.
Peki bazı istatistikler var mı uygulama ile ilgili?
Tabii ki ben çok özür dilerim.
Diyetim, diyetisyenler.
Çok rakamlara boğmadan biraz daha sohbet açalım.
Önce bence o videoyu bir izleseydik ya.
Tabii ki hemen şöyle dönelim. Başlatabilir miyiz? Ses.
Diyetim, diyetisyenler ve danışanları için hazırlanmış yenilikçi bir mobil uygulamadır. Diyetisyenler kendi danışanlarını yönetici panellerinden uygulamaya kaydeder. Diyet programlarını ve gerekli gördükleri hemen her marka takviye edici gıdaları seçerek danışanlarıyla sistem üzerinden kolayca ve anında paylaşır. Son derece esnek olan bu platforma diyetisyen olarak sistemde olmayan ürünlerin dahil edilmesini talep edebilirsiniz. Danışanlarınız önerilen ürünleri farklı farklı yerlerde aramak zorunda kalmadan tek seferde ve kolayca diyetimden alır. Siparişler aynı gün kargoya verilir ve en kısa sürede teslim edilir. Böylece diyet programlarına, uygun besin takviyelerine hızla ve güvenle başlayabilirler. Diyetim, diyetisyen destek uygulaması hem pratik hem de kazançlı. Kayıt için diyetim.com.tr.
Şimdi ben olayı şöyle anladım. Diyetisyene bir danışan geliyor. Danışan ya da işte herhangi bir sağlık profesyoneline hastası ya da danışanı geliyor. Danışan bu sisteme üye oluyor. Diyetisyen eğer hastası için uygun gördüğü gıda takviyeleri varsa bunları sisteme yüklüyor.
Hı hı. Evet.
Sistemden yüklenen ürünler hastanın kutusuna ya da sepetine düşüyor. Hasta sepeti görüyor, ödemeyi yapıyor ve ondan sonra da tüm ürünler 2 gün içerisinde hastanın eline ulaştırılıyor.
Evet, biz burada ürünlerin yani siparişlerin hazırlanıp gönderilmesi konusunda çok ciddi bir hassasiyet duyuyoruz. Benim en önem verdiğim konu bu çünkü geçmiş verilere baktığımız zaman yaklaşık bir 3500 sipariş gibi bir ciddi bir rakamda veriye sahibiz.
Diyetim.
Buradaki verilerde de danışanların siparişlerinin tekrarlanma oranında duydukları memnuniyetin bu ürünlerin kendilerine gönderilme hızı gerçekten çok önemli bir yer kaplıyor. Biz de bunda çok başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bir aksilik olmazsa, ürün portföyümüzde bir stok problemimiz yoksa siparişler o gün kargo saati geçmemişse gönderiliyor ve birçok ile Türkiye'nin birçok şehrine daha öğlen vakti olmadan ürünleri kendisine teslim edilmiş bir şekilde bir konfora sahip oluyor. Ve de bu operasyonu yaparken diyetisyenlerin danışanları %10 indirimli yaklaşık eczane fiyatından, perakende satış fiyatından %10 indirimli bir şekilde bu ürünleri satın alıyor. Böyle de bir ekstra avantajı danışanlar için sağlıyoruz. Diyetisyenin önerme kısmında ise, tavsiye etme kısmında ise biz buradaki yükü olabildiğince azalttık yapmış olduğumuz geliştirmeyle. Diyetisyen danışanın kullanmak istediği besin takviyelerini yönetmiş olduğu uygulamanın panelinden danışanın uygulamasına gönderiyor. Danışanına sadece hazır olan sepetindeki ürünlerin ödemesini yapmak kalıyor. Burada hiçbir zahmete katlanmıyor. Birçok diyetisyenimiz var. 8 kalem, 10 kalem tek seferde ürün besin takviyesi öneren diyetisyenimiz var. Burada şöyle bir handikap söz konusu danışan kısmında. Bu ürünleri tek bir eczanede tek seferde bulma imkanınız çok kısıtlı. Artık günümüzde eczaneler ürün çeşitlerini olabildiğince sınırlandırdı. Bu yüzden 8 kalem, 10 kalem ürünü, bazen 3 kalem ürünü bile tek bir eczanede bulamıyorsunuz. Eczane eczane gezmeniz gerekiyor. Eczane değil de ben internete yöneleyim dediğiniz zaman da şöyle bir soru işareti ortaya çıkıyor. Burada da maalesef sahte olma durumu ya da işte çeşitli hile yollarına başvurulmuş olma durumu insanları çok tedirgin ediyor. Şunu çok gönül rahatlığıyla ifade edebilirim ki 3500 siparişimizde bugüne kadar hiçbir diyetisyenime ve bana hiçbir şekilde bu ürünler sahte midir diye bir soru gelmedi. Bu bizim için çok mutluluk verici. Biz de bu başarılı hizmeti sürdürmeye devam etmeye çalışıyoruz.
Peki diyelim ki bir takviye önereceğim ama sistemde görmüyorum.
Hı hı.
Şu anda aktif çalıştığımız 29 makro ölçekte Türkiye'nin en büyük ilaç firmalarıyla birlikte çalışmaktayız. 289 adet ürün, bildiğiniz bütün büyük firmaların ürünleri, formları Diyetim marketinde bulunmakta. Bu arada şunu da söyleyeyim, her diyetisyenin kendisine özel bir market yapısı da sunmaktayız. Burada çok flex davranıyoruz. Diyetisyenin istediği ürünleri sizin de söylediğiniz gibi bizden talep ettiği takdirde biz kontrollerini sağlayıp kendi portföyüne, kendi marketine tanımlıyoruz. Burada her diyetisyen özel bir market sunduğumuzu söyleyebilirim.
Peki hiç şu an bizi izleyenlerden var mı acaba kullanıcı? Var. Pınar Hanım, sizi görüyorum. Pınar Hanım, sizi buraya alabilir miyiz? Eğer zahmet olmazsa.
Çok sevinirim.
<laughs>
Mikrofon açık mı acaba?
Hoş geldiniz. Sizi şöyle alayım. Bir de sizden dinleyelim.
Aktif olarak yaklaşık herhalde 1,5 yıldır falan.
Evet, 1,5-2 yıla yakın bir süre oldu, evet.
Mikrofon açık mı?
Mikrofon
Ses.
var.
Tamam, onda var galiba.
Yaklaşık 1,5-2 yıldır kullanıyorum uygulamayı. Benim için aslında en önemli şey teknolojiyi ne kadar aktif kullanabiliyor olmam ve benim elimi ne kadar rahatlatıyor olması ve aynı zamanda güven duyuyor olmam. Ürün bakımından bakarsam istediğim her şeyi her zaman bulabildim ve ulaşabildim. Ve burada danışanla ilişkimi çok daha güçlü kılıyor aslında. Dediği gibi eczane eczane dolaşmıyor bu noktada. Ve ürünleri ben sepete attığım zaman ya da seçtiği zaman kişi bulamadığı bir ürün olmuyor. 2 gün içerisinde zaten eline teslim oluyor. Burada hem fiyat performans olarak kişi daha uygun fiyata almış oluyor. Tabii diyetisyen için de bir pasif gelir olmuş oluyor bu noktada. Ürün konusunda böyle ama biz danışanla dediğim gibi online da görüşebiliyoruz. Başka platformun başka noktaları da var. Online görüşmesi, diyetini oraya yüklememiz teknolojik olarak bizim için güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Şu anda kaç diyetisyen var sistemde?
Şu anda sistemde 150 civarı bir diyetisyenimiz var.
Tamam. Peki, başka rakamınız var mı?
Şöyle,
Bunlar herhalde en çok önerilen takviyeler mi?
evet şu an ekrana yansımadı ama.
Bir sunum ekranı alabilir miyiz?
Yine bu 3500 siparişlik verinin ortalama bir rakamına baktığımız zaman Türkiye'de diyetisyenler yaklaşık her 100 danışanından 58'ine magnezyum preparatı önermekte. %44'ünde demir, %36 berberin, %22 kurkumin ve %22 oranında omega 3 önerilmekte.
Burada yine bizim için çok kıymetli, değerli bir diyetisyenimizin uzaktan Kayseri'den bir mesajı olacak. Kendisiyle de yaklaşık 2 yıllık bir süredir çalışmaktayız. İzninizle onu başlatmak istiyorum. Başlayabilir miyiz? Video interview'umuz. Öyle mi? Evet, bir aksaklık olmuş. Kendisi 2 yıldır bizimle çalışıyor. Diyetisyen Tuğçe Elma Ağaçlı Avak. Çok sayıda danışanı mevcut ve bizimle çalışmaktan mutlu olduklarını biliyorum. Bunu olabildiğince dile getirmeye çalışıyorlar. Ben de bundan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Diyetim uygulamasını dediğimiz gibi sadece diyetisyenler değil ama bizim odak noktamız tabii ki birinci ilk sırada değerli diyetisyenlerimiz var. Diyetim uygulamasını kullanarak hem danışanlarınızla aranızda teknolojik bir bağ oluştururken hem de pasif gelir elde etme, bunun beraberinde bazı gider kalemlerinizi de azaltma imkanı sunuyor diyetim uygulaması. Tüm diyetisyenleri diyetim.com.tr adresimiz üzerinden kayıt olup bize ulaşmasını rica ediyorum.
Tamamdır. Var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim.
Sizin var mı Pınar Hanım?
Teşekkür ederim.
Evet, dünya değişiyor, gelişiyor. O yüzden de bir takım uygulamalar da aslında hem tüketicilerin hem de sağlık profesyonellerinin hayatını kolaylaştırmak üzere hayatımızın içine girmeye başladı. O yüzden de Diyetim uygulamasını kutluyoruz. Böyle bir uygulamayı bizim camiamıza kazandırdığınız için.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan varsa vaktimiz var, alabilirim. Yoksa da oturumu kapatıp arayı bayağı bir sana bayağı bir 27 dakika hediye ediyorum.
Ben bir soru sormak istiyorum müsaade ederseniz.
<laughs> Lütfen.
Şimdi çok fazla, ya kimle konuşsak şeyde arada bu konuyla ilgili çok fazla uygulama var dediler. Ben diyetimin burada ayrışan özelliğini fark ediyorum. Yani merak ediyorum, özür dilerim. Bir de sadece yani diyetisyenlerden yola çıkmış bir uygulama sanırım Emre Bey.
Evet.
Bunu genişletmeyi düşünüyor musunuz? Yani sağlık profesyonelleri içerisinde de bir sağlık profesyonelinin, diyelim ki bir dahiliye hekiminin hastasıyla birlikte bundan faydalanma imkanı olabilir mi? Bunu sormak istiyorum. Benim sesim herhalde yetmiştir ya. Biraz bağırarak konuştum zaten. Başka soru için belki.
Emre Bey buyurun.
Şimdi şöyle, bizim ayrıştığımız en birinci nokta, ben bu arada 15 yıllık bir ilaç sektörü geçmişi olan bir girişimciyim. Türkiye'nin en büyük firmalarında görevler aldım. Bu sektörü de çok iyi biliyorum ve de diyetisyenleri de çok uzun yıllardır tanıyorum. Böyle de bir avantajım olduğu için ben bu fırsatı daha değerlendirebileceğimizi, diyetimle beraber hayata geçirip bunu bir fırsata dönüştürebileceğimizi fark ederek
Peki. Peki benzer uygulamalardan farkı ne hakikaten?
farkımız şu, Piyasada yine diyetisyenlerin kendi mesleki ihtiyaçlarını karşılayan özellikler, modüller olan uygulamalar var. Fakat biz burada çok ciddi bir satış operasyonu yönetiyoruz. Bu satış operasyonu hem diyetisyenin pasif bir ekonomik gelir elde etmesini sağlıyor, hem danışanın güvenli bir şekilde bu ürünlere kolayca, pratikçe ve ekonomik bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Biz en büyük burada ayrışıyoruz.
Zaten başka ürün sağlayan bir platform var mı? Ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Problem olduğu için yansıtamadık. Mesela bir sonraki slaytımızda bir danışanın bir mesajı vardı. Kendisi Norveç'te yaşamakta. Türkiye'de...
Videoyu verebilirim diyor.
Aa, sevinirim. Sevinirim.
Sesi alabilir miyiz?
Yıldır ben ve danışanlarım aktif şekilde diyet. Hepinize merhabalar. Ben uzman diyetisyen Tuğçe Elmaçlı Avak. 2 yıldır ben ve danışanlarım aktif şekilde diyetim uygulamasını kullanıyoruz. Bu uygulama öyle bir uygulama ki gerçekten hepimizin hayatını kolaylaştıran ve hız katan bir uygulama. Bir kere önerdiğimiz takviyeleri danışanlarımıza hızla ulaştırabildiğimiz bir market sistemi var. Yine ekstra bir hat gerektirmeden danışanlarımızla sürekli mesajlaşabildiğimiz, gerektiğinde listelerini güncelleyebildiğimiz, danışanlarımızın telefonundan tek tıkla ulaşabileceği şekilde düzenlenmiş, randevularını oradan organize edebildiğimiz bir uygulama. Gerçekten teknolojiye ayak uydurarak bize çok hız katıyor ve her geçen gün kendini güncelleyen, yenileyen, yeni özellikler katan bir uygulama. Şahsen ben bütün meslektaşlarımın bu uygulamayı kullanmasını gönülden tavsiye ederim.
Teşekkür ediyorum kendisine burada sizin karşınızda. Bir sonraki de bir danışan. Onu da rica edebilir miyim? Tamam, tabii ki. Bu arada sloganımız da hayli iddialı, bunun farkındayım. Bu iddialı olmanın da bir tabii ki arka planı önemli. Bu uygulamayı biz hayata geçirdik ama geleceğini tasarlayacak olan kişiler de siz diyetisyenler. Bizim en çok önem verdiğimiz durum şu anda hassasiyetimiz diyetisyenlerden veri toplamak oluyor. Meslek hayatınızı kolaylaştıracağını düşündüğünüz her özelliği bize iletmenizi rica ediyorum. Bu bizim için çok kıymetli. Yarın öbür gün 7 gün 24 saat istediğiniz internet erişimi olan her noktadan mesleğinizi yerine getirebilmeniz için oluşturuldu ve geliştirilecek. Bunun için sizden veri toplamak benim için çok kıymetli. Çok daha iyi hale gelmesi için lütfen bizimle iletişime geçip geliştirmeler için talepte bulunun. Rica edeyim.
Ben Sersu Endem Arıcı. Diyetim uygulamasıyla yaklaşık olarak 2 senedir birlikte çalışıyoruz. Benim lipödem rahatsızlığım var. Kendileriyle ilk önce diyetisyenim aracılığıyla alışveriş yapma şansım oldu. Sonrasında ise düzenli olarak alışverişlerime devam ettim. Şu anda bütün ek gıdalarımın alımını buradan gerçekleştiriyorum. Kendilerinin gerek müşteri politikaları, gerek çözüm odaklı yaklaşımlarıyla her zaman ihtiyacım olanı en kısa sürede sağlayıp bana gönderdiler. İletişim konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bundan sonra da alışverişlerime devam edeceğimi gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Bu arada bir de şunu da aktarmak istiyorum. Mesela bakın bu danışan Pınar Hanım'ın danışanı. Burada bir spontane gelişti burası. Sağ olsun Pınar Hanım, ben görünce çok mutlu oldum. Kendisi İzmir'den geldi. Bizim için çok kıymetli kendisi zaten. Burada bulunması adına da ben çok mutluyum. Danışanı bakın 13. siparişini oluşturmuş Diyetim uygulaması üzerinden. Bu çok ama çok anlamlı bir veri, çok güçlü bir veri. Onu söyleyebilirim size. Ve de sipariş tutarları hiç düşünemeyeceğiniz rakamlarda. En güzel noktası da şu, Pınar Hanım'ın danışanın oluşturduğu bu siparişlerden haberi bile yok. Aslında süreci sona ermiş ama danışanı ürün almaya devam etmiş ve bakın bizim burada sağladığımız, diyetisyenler için sağladığımız hizmette bu her siparişten benim diyetisyenim, sistemi kullanan diyetisyenim her siparişten bir pay kazanıyor ve de inanın bana bu çok anlamlı bir rakam, çok çok güçlü bir rakamdan bahsediyorum. Burada tabii ki besin takviyesi önerme gücünüz, önerdiğiniz ürünlerin adetleri, işte sürecin devamlılığı çok önemli. Buradaki pasif gelir yadsınamayacak kadar büyük bir rakam. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ayrıca illaki bir diyetisyenin ürün önermesi gerekmiyor. Danışanlar kendileri de kendi aile yakınları için, kendi bireyleri için de kendileri buradan sepet oluşturup alışveriş yapıyorlar. Yine diyetisyenimin haberi olmadan, bakın bu platform ister yüz yüze kendi ofisinizde, ister bir kurumda, isterseniz online hizmet veriyorsanız bütün diyetisyenler için ve tabii ki diğer, hatta Murat Hocam'ın sorusu da bu arada kalmıştı, diğer meslek profesyonelleri için de uygun. Tabii ki uzman doktor bakımından baktığımız zaman kurumda çalışanlar belki hekim olması sebebiyle burada biraz sakınabilir ama kendi kliniği olan hekimler için de bu platform çok çok uygun. Ortaya çıkarmış olduğu katma değerin kendisine yönlendirmiş olmak hem diyetisyenler hem diğer meslek profesyonelleri için bizim adımıza çok mutluluk verici.
Çok teşekkürler. O zaman oturumumuzu burada kapıyorum. Ha, pardon, buyurun.
Buyurun.
Özellikle bu sistemi çok uzun süredir kullanan hem diyetisyenler hem de sizin deneyimleriniz ışığında çok fazla sayıda tavsiye edilen ve tüketicilerin kullandığı takviye edici gıdalarda kullanımla ilgili herhangi bir istenmeyen etki olduğunda süreciniz nasıl ilerliyor? Kronik hastalığı olan olabilir veya birkaç takviye edici gıdayı bir arada kullandığında olası bir istenmeyen etki olduğunda hastaya ne şekilde dönüş oluyor? Bir de bu platformdan bu ürünlerin devamlı kullanımı için hani regülatif bir sınırlama var mı? Onu öğrenmek istedim. Teşekkür ederim.
Tabii ki. Burada zaten söz konusu mevzuat ya da regülasyonlar nasıl işliyorsa bizde de bir farklılığı söz konusu değil. Oldu ki diyelim bir beklenmeyen bir etki oldu kullanan danışanda. Biz de tabii ki biz zaten şunu da aktarayım. Biz ilaç firmalarıyla direkt ya da eczacı depolarıyla çalışıyoruz. Biz bu mesleğin profesyonelleriyiz. O yüzden burada güçlüyüz. Hemen iletişim ağımızı ilaç firması üzerinden sağlayarak normalde sistem nasıl işliyorsa aynı şekilde sistem işlemeye devam ediyor. Bu noktada herhangi bir sorun söz konusu değil. Ürün ya da sipariş sınırlandırması da bulunmuyor. Çünkü ülkemizde zaten genelde besin destek takviyeleri genel insan vücudunun genel sağlığını pozitif yönde etkilemeye yönelik temiz içerikler olduğunu düşünüyoruz. Zaten çalıştığımız firmalar da bu az önce bahsetmiş olduğum 29 firma Türkiye'nin en büyük şirketleri, Türkiye'nin en büyük firmaları. Tabii ki talep geldiği zaman biz farklı firmaların farklı ürünlerinin de kontrollerini sağlayıp uygunsa, biz de uygun görüyorsak sisteme tanımlayıp diyetisyene ya da meslek profesyoneline bildiriyoruz. Rica ederim. Var mıdır başka sorusu olan?
Tamam, sanırım yok. O zaman oturumumuzu burada müsaadenizle kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çağlar Bey'e çok teşekkür ediyorum.